Saatler 21.30'u gösteriyor. Mutlu Ulusoy ben. Süper Loto çekilişi heyecanlı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Bizlerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişi heyecanında şu anda ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş 60 adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri Süper Loto çekiliş heyecanında da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans yetkilisi Sayın İklim Akaya, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noter imza yetkili katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra bu büyük heyecanda büyük ikramiyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimizle adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden 60 toptan 6 şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Süper Loto çekilişi heyecanında büyük büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen 6 şanslı numaradan 6'sını da bilmeniz gerekiyor. 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de Süper Loto çekiliş heyecanında ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Sıra geldi büyük ikramiyeye. Süper Loto çekiliş heyecanında bu akşam büyük ikramiye 12 milyon 321 bin 693 TL. Saatler 21.32. Bakalım bu büyük heyecanda bu akşam kimler hayallerine kavuşacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor. Makinemiz el değmeden hava akımıyla toplarını karıştırmaya başladı. Ve sizler için belirlediği ilk şans numara 56. 7 makinemiz tarafından belirlenen ikinci şanslı numara. Sırada üçüncü şanslı numara var. Saatler 21.34. Şans merkezimizde canlı yayındayız. Süper Loto çekilişinde heyecan artıyor. 17. yedi, üçüncü şanslı numara tüm yayınlarımızda, çekilişlerimizde, bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Ve dördüncü şanslı numara 18 bir önemli hatırlatmamız daha var. Milli Piyango şans oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango şans oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. 5 makinemiz tarafından belirlenen 5. şanslı numara. Sırada 6. yani son şanslı numara var. Bu büyük heyecanda bu akşam için makinemiz toplarını son kez karıştırıyor. Ve son şanslı numara 19. Evet canlı yayında şans merkezimizde süper loto çekilişi heyecanında makinemiz 60 toptan 6 şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen bir kez daha sizlerle paylaşalım. 5, 7, 17, 18, 19, 56. Makinemizin belirlediği 6 şanslı numara bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye 12 milyon 321 bin 693 TL. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her salı, perşembe ve pazar saat 21.30'da olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde. Süper Loto çekilişi heyecanı sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saatler 20'yi gösterdiğinde 10 numara çekiliş heyecanıyla biz şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizlere o heyecanı da bekliyoruz. Sizleri şans merkezimizde canlı yayınlarımızda ağırlamaktan da mutluluk duyarız. Sisal girip seyirci olun bölümündeki formu doldurabilirsiniz. Sadece 18 yaşınızdan büyük olmanızı rica ediyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları Milli Piyango Online.com'da ve mobil uygulamamızda kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.